Yalnız olacağız sanmıştım. <laughs> Ha, kaynanam şey e, beni çok sever. Senin ayakkabıları kapıda görünce geldi. Çok severim çok. Tam ayakkabını içeri alıyordu ben görmeyeyim diye ama gördüm. Siz konuşun konuş, ben ses etmem. Sağ ol anneciğim. Ee, senin okul nasıl gidiyor canım? Yani güzel, ebelik okuyorum zaten biliyorsun. Kız, aferin sana vallah, çok güzel meslek seçmişsin. Sağ olun teyzeciğim. Ee, senin nasıl gidiyor evlilik? Ay çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum evliliği. Mehmet'le zaten severek evlendik biliyorsun. <laughs> Yok yok, o öyle değil de oğlumu kandırdı diyelim biz ona. <laughs> Şakacı. Kaynanam böyle komik insan işte. He he, çok komiyimdir. Sultan da çok güler bana. Ee, siz sevgiliyken enişte hep sürprizler yapardı yani, öyle derdin. Hala öyle mi? Ne? Oğlumun parasını yiyordun. <laughs> Tabii. Hala ilk günkü gibi. Eli boş gelmez eve. Çiçekleri hediyeden saymıyorum bile. İyice. Benim oğlum Mehmet. Kız o çiçek nedir bilmez, bırak almayı. Yo, gayet de alıyor. Siz görmüyorsunuz anneciğim. Kız aynı binadayız, neyi görmüyorum? Kızım zaten oğlum ilk geldiği zaman önce bizim eve gelir, beni görür, ondan sonra eve aşağı iner. Annesi ya, saygıdan. Neyse ben bir yemekler yapıyorum. Akşam enişten gelsin bir gör. Adam elli kilodan doksan beş kiloya çıktı. Lezzet tabii. Aa, bak eskiden hiç bilmezdin, öğrendin demek ki. Hay babana rahmet. Kızım hala bilmiyor. Yağlı yapıyor, yağlı. Çocuk yağlı yemekten <clears throat> şişti yani. Bidon bidon yağ alıyor. Allah seni inandırsın. La havle. Anneciğim kahvem bitmedi mi? <laughs> Yo, içiyorum, kahvem var. Hele su da getir bana. Sakinim, sinirlenmeyeceğim. Kaynanamı asit dolu bir kazanda boğmak istemiyorum. Çünkü ben saygılı efendi iyi bir gelin. Ha, yapmayacağım.